Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in on sekiz yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunu birlikte inceleyelim. PlayStation dört Slim beş yüz gigabaytlık oyun konsolu on bin dokuz yüz doksan lira. Byberry yüz yirmi beş C C'lik motosiklet elli iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Bonera emaye sunum tepsisi yüz yirmi dokuz lira. Bonera emaye saklama kabı veya baharatlık üçlü set beş yüz lira. Bonera emaye tava veya sahan seti üçlü set üç yüz yetmiş dokuz lira. Benante büyük salata tabağı seksen dokuz lira. Rivero yüz yirmi beş C C'lik motosiklet yetmiş dokuz bin lira. Benante altılı çay tabağı yüz yetmiş dokuz lira. Alpina fincan seti dörtlü olarak iki yüz lira. Benante yuvarlak çerezlik dörtlü olarak yüz yirmi dokuz lira. Gold uzun tatlı kaşığı altılı set iki yüz on dokuz lira. Bonera tek fiyat çelik ürünler iki yüz kırk dokuz lira. Muffin kek kalıbı on ikili yüz yetmiş dokuz lira. Büyük kare saklama kabı üçlü olarak otuz iki elli. Kalpli çift cidarlı kupa yüz altmış dokuz lira. Hobby Life'dan bulaşıklık yetmiş dokuz lira. on yedi santimetrelik süzgeç altmış dokuz lira. Hobby Life'dan matara yedi yüz otuz milimlik yüz lira. Saplı faraşlı fırça elli dokuz lira. Toz alma püskülü çeşitleri kırk dokuz lira. iki litrelik sıcak su torbası polarlı altmış dokuz lira. Chef's'tan üçlü meyve bıçağı kırk dokuz lira. Mutfak fırçası elli dokuz lira. Polosmart'tan akım korumalı priz üç yüz yirmi dokuz lira. Mantar lamba yüz doksan beş lira. Novatica kablosuz kulaküstü kulaklık altı yüz lira. Novatica Neckband Bluetooth kulaklık dört yüz lira. House Pratik'ten ibrik mozaik lamba dokuz yüz lira. House Pratik ibrik mozaik lamba bin lira. House Pratik'ten deve boynu ibrik mozaik lamba altı yüz yirmi dokuz lira. House Pratik'ten solar el feneri iki yüz lira.
Lav'dan sonbahar esintili şık sofralar için Rosa kapaklı kavanoz yirmi dokuz elli, Rosa kapaklı kavanoz beş yüz elli cc'lik on dokuz elli, boyalı meşrubat bardağı üçlü set yüz yirmi dokuz lira, Line sürahi yetmiş dokuz lira, Vega büyük kase yüz on dokuz lira, kapaklı saklama kabı otuz iki elli, bölmeli kilitli saklama kabı yüz lira, misket sunum bardağı üçlü set yüz lira, Vega kase on dokuz elli, Sera baharatlı kırk dokuz lira, Valeria üçlü meşrubat bardağı yetmiş dokuz lira, Valeria üçlü su bardağı altmış dokuz lira, kulplu tekli bardak yirmi, yirmi dokuz lira, servis tabağı otuz iki elli, on iki parça kahve seti üç yüz lira, on iki parça Alya çay seti iki yüz liraya geliyor. Fakir kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge ve paspas yedi bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Victus i beş H P Gaming Laptop yirmi altı bin dokuz yüz elli lira. Spor, spor sürahi ve smoothie blender set bin iki yüz lira. Senna elli inç Frameless Ultra H D Google T V on bin dört yüz doksan beş lira. House Pratik'ten pilli baharat öğütücü iki yüz elli dokuz lira. House Pratik'ten şarjlı kişisel blender dört yüz yetmiş dokuz lira. Arzum Steam Rush Eco buharlı düzleştirici dokuz yüz lira. Polasmart'tan ses ve görüntülü aktarım cihazı iki yüz yirmi dokuz lira. Akıllı saat sekiz yüz elli lira. MaxFit karın kası sistemi yüz seksen dokuz lira. MaxFit boks torbası üç yüz yetmiş dokuz lira. North Pacific Pilates çemberi üç yüz dokuz lira. North Pacific yoga çemberi yüz altmış dokuz lira. MaxFit el ve ayak bilek ağırlıkları yüz kırk dokuz lira. MaxFit ağırlık fitness eldiven yüz yirmi dokuz lira. MioFit karın egzersiz tekerleği yüz on dokuz lira. Dynamic pilates topu yüz yetmiş dokuz lira. MaxFit'ten üçlü pilates bant seti seksen dokuz lira. MaxFit Tight Master yüz lira. MaxFit'ten üçlü lob bant seti kırk dört elli. North Pacific Pilates barı yüz kırk dokuz lira. MaxFit elastik esneme bandı yüz dokuz lira. North Pacific Pilates yüzüğü beş yüz lira. MaxFit'ten yoga ve pilates minderi üç yüz otuz dokuz lira. MaxFit'ten Dartboard set yüz seksen dokuz lira. MaxFit koridor barfix'i iki yüz kırk dokuz lira.
Maxfit'ten şınav barı yüz kırk dokuz lira. Miofit atlama ipi yirmi dokuz lira. Süngerli paslanmaz el yayı ikili elli dört elli. Miofit'ten bir kilogramlık iki adet dumbbell yetmiş dört elli. Miofit'ten iki kilogramlık iki adet dumbbell yüz lira. Relax silindir bardak termos dört yüz milim iki yüz altmış dokuz lira. Miofit'ten beş kilogramlık iki adet dumbbell yüz altmış dokuz lira. Relax Diamond bardak termos beş yüz milim üç yüz lira. Relax klasik bardak termos dört yüz milimlik iki yüz altmış dokuz lira. Relax'tan Break bardak termos beş yüz milimlik üç yüz lira. Relax White bardak termos dört yüz milim iki yüz altmış dokuz lira. Relax Prisma bardak termos üç yüz elli milim iki yüz elli dokuz lira. Soft çift kişilik battaniye dört yüz on dokuz lira. Soft tek kişilik battaniye üç yüz seksen dokuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz altmış dokuz lira. Tek kişilik lastikli çarşaf yüz yirmi dokuz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz elli beş lira. Sıvı geçirmez yastık alezi elli beş lira. İkili yastık kılıfı elli dokuz lira. Kiğılı dinamik gömlek erkek için dört yüz dokuz lira. Kiğılı dinamik sweatshirt erkek için dört yüz dokuz lira. Eşofman altı erkek için yüz kırk beş lira. Erkek için sweatshirt iki yüz lira. Kadınlar için eşofman altı yüz kırk beş lira. Kadınlar için sweatshirt yüz seksen dokuz lira. Kadınlar için pijama altı yüz yirmi dokuz lira. Erkekler için kışlık gömlek iki yüz lira. Erkek için spor ayakkabı dört yüz yirmi dokuz lira. Kadın için spor ayakkabı dört yüz yirmi dokuz lira. Kapı önü paspası otuz dokuz elli. North Pacific'ten spor çanta erkek için yüz yetmiş beş lira. Kadın için North Pacific'ten spor çanta iki yüz on dokuz lira. Kapı altı rüzgar önleyici otuz dört elli. Rubenis'ten şemsiye yüz kırk dokuz lira. Oyun çadırı Piccolo Mondi üç yüz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.